Aynı kinetik enerjiyle zeminden atılan M1, M2 ve M3 kütleli cisimler şekildeki yüksekliklere kadar çıkabiliyor. Buna göre cisimlerin zemine çarpma anındaki momentumları P1, P2 ve P3 arasındaki ilişki nedir? Aynı kinetik enerji olduğuna göre demek ki şu yükseklere baktığımız zaman V3'ün hızı V1'den daha büyük ve aynı şekilde V2 en küçüktür. Bunlara değer verdiğimizde 3, 2, 1 olarak veririz. Ve kinetik enerjilerini yazdığımız zaman 1 bölü 2 M1 V1 kare 4 eşittir 1 bölü 2 M2 V2'nin karesi 1 eşittir 1 bölü 2 M3 V3'ün karesi 9 olacaktır. Dolayısıyla buradan 1 bölü 2'ler sadeleşir. Yani 4 M1 eşittir M2. Buradan da 9 M3 olur. Bunları 36'da birleştirdiğimiz zaman burası 36, M1 9, M3 de 4 olacaktır. Dolayısıyla momentumlarına baktığımız zaman P1 eşittir M çarpı V1'den. Dolayısıyla M ne kadardı? 9 çarpı 1'in hızı 2 yani 18 olur. P2'ye baktığımız zaman M 2'nin M'i 36 çarpı 2'nin hızı 1 eşittir 36. P3 eşittir M dediğimiz zaman 4 çarpı hıza baktığımız zaman 3'tür. Dolayısıyla 12 çıkacaktır. Buradan P2 büyüktür P1, o da büyüktür P3 olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir.